Yo, burada hadis-i şerif gördüm. Son pazartesi diyor. Men sâme âhire yevmi isneyn min Şaban gufira. Hangi pazartesi oluyor? Bu önümüzdeki. Şaban'ın son pazartesinde oruç tutan bağışlanmıştır. Yani o arada bize temizlik şeyi öğretelim size. Bu önümüzdeki pazartesi tek gün. Tutan affoldu. Abdülkadir Geylani rivayet ediyor. Radıyallahu anh. Onun rivayetleri sağlamdır. Son pazartesi diye de görmüşüm. Perşembe zaten sünnette var. Bu son pazartesi Şaban'ın bu pazartesi ise öyle dediğinize göre öyledir. Mutlaka affolmanız için ahirette affolunanı bir de açar mı Mevla? Affettiğini bir de açar mı? Bize bile diyor ki başa kalkmayın. Yaptığınızı söylemeyin. İyilik saymayın, minnet etmeyin, değil mi? Ben sana şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım. Yani bize bile bunu yasaklamışsa kendi yapar mı?